Harikayız. <laughs> Yüreğine sağlık.
Güzel, güzel değil mi?
Çok güzel, şık şık şık.
Çok güzeldi ya.
Vallahi harika. Çok güzel.
Sen şık şık da kaldın.
Şık şık bilezikler kolunda. Evet.
Çok güzel. Şey yalnız müzik teriminde orçular bilirler, fade out diyoruz.
Evet evet, çok güzel.
Yavaş yavaş bitirdik. Canlı yaptık. Ha, onu da söyleyelim değil mi?
Evet.
Canlı çaldık söyledik yani.
Hep öyle.
Hep canlı çalıp söylüyor zaten.
Hep canlıyız.
Biz hep canlı çalıp söylüyoruz.
Yani canlı yapıyoruz.
Sen hasta olunca bir CD'ni okumuştun.
Albüm var ama gördüğünüz gibi albüm var ama işte yine de canlı okuyoruz.
Onun da anonsunu yapıyoruz zaten.
Tabii yapıyoruz. Evet, yapıyoruz.
O açıdan bazı arkadaşlar
Arkadaşlar da vardı aslında.
Göstermiyor arkadaşımız ama.
diyorlar hani canlı mı çalıyorsunuz falan diye öyle bir şey diyorlar, soruyorlar da.
Tabii.
Evet, haftaya okuruz. Şeref, o benim düet şarkım vardı ya.
Evet.
Onu düet yapalım bir seninle, canlı okuyalım.
Canlı tamam olur.
Çok çok iyi olur.
Tamam.
Tamam olur.
Salih Hoca diyor ki Aynur okuma diyor. Yani albümden okuma. Canlı oku diyor. Yani okuyabiliyorsun. Güzel sesin. Okuyabilirsin diyor.
Tabii.
Evet. Biz sponsorumuzun görüntülerini alacaktık.
Doğru söylüyor.
Yok mu şu an? Peki o zaman.